Rahmet Damlaları kanalıma hoş geldiniz. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.
İnsan kendi bedenine dikkatle baksa ve tefekkür etse, bedeninin nasıl idare ettiğini ve ona nasıl hükmettiğini düşünse, yaratanın var olduğunu bilen bir arif kul olur. Çünkü insan ruhun bedeni nasıl idare ettiğini düşünse, kendi bedeninden daha bir haber ve eser olmadığı halde şu anki bedenini görse ve yaratılışına dikkatle baksa, kendisinin evvelki halinin iki damla meni olduğuna kesin olarak inanır. Meni halindeyken et, yağ, kemik, damar ve kan namına kendisinde bir şey olmadığı gibi canı, aklı ve fikri de yoktur. Fakat Allah'ın kendisini yaratması ile hem içte ve hem de dışta çok acayip haller meydana gelmiş ve iki damla halinde olan meni çok güzel ve maharetli organlarla süslenmiştir. Bütün bunları düşünen insan, kendini yoktan var eden bir kuvvetin olduğunu, bu kuvvetin de Allahu Zülcelal olduğunu, onun cihanın zerresinden küresine varıncaya kadar her şeyde onun tasarruf sahibi olduğunu ve her şeyde onu etkileyen ve yanan olduğunu, her şeyin dışını ve içini bildiğini ve her şeyi çepeçevre sardığını bilir. Yine bilir ki onun kudreti, hikmet ve rahmeti bütün cisim ve uzuvlarda sari ve kamil olup cereyan eder. İnsan kendi bedeninin mükemmelliğine ve organlarının kendisine ne kadar çok faydalar sağladığına, ne kadar çok bakarsa kendini yaratan Allah'ını tanıması ve sevmesi de o derece artar. Ve böylece bu ince ve nazik yapılmış makinenin duyu, organ ve kuvvetleri, ilim ve tekniği ile Allah-u Zülcelal'ın lütfunun ve rahmetinin eseri olduğunu bilir.